Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın dört bin üç yüz kırk alımın sonuçları ne zaman açıklanacak, nereden takip edeceğiz gibi önemli bilgileri size aktarmış olacağım. Bu soru çok kez soruldu. Çok kez sorulduğu için de ayrı bir başlık altında sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlarım. Hepsini konuşmuş olacağız. Tabi Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün başvurusu da vardı. Bunların sonuçları da ne zaman açıklanacakla ilgili sorular da geliyor. Ben bu konuyu da farklı bir videoda ele almış olacağım. Çünkü farklı tarihlerde açıklanmış olacak. Göz atmış olduğum kadarıyla bunun bilgisini de farklı bir videoda ele almış olacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Tabii Gençlik ve Spor Bakanlığı alımları uzun süredir bekleniyor. Uzun süredir beklememizin sonucunu en iyi şekilde almanız umuduyla inşallah farklı ilanlarda, farklı duyurularda geldikçe kanalımıza en iyi şekilde yer vermeye çalışmış olacağız. Bunların dışında en çok sorulan sorulardan bir tanesi de hocam ben Gençlik ve Spor Bakanlığı temizlik personeline başvurdum. Fakat farklı ilana da başvurabilir miyim? İşte geldiği zaman farklı bir yeri seçebilir miyim? Başka bir memurluğu seçersem bir sıkıntı yaşar mıyım, yaşamaz mıyım gibi sorular da geliyor. Hayır arkadaşlar, bir sorun yaşamazsınız. Herhangi bir sorun olmaz. Size başvurunuzu yaptığınız takdirde yine hayaliniz hangi meslekse, puanlarınız güzelse ve değerlendirmek istiyorsanız yine farklı ilanlarda bunu değerlendirebilirsiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Sadece Gençlik ve Spor Bakanlığı değil, Sağlık Bakanlığı ataması, E K P S atamaları, belediye atamaları veya farklı bakanlıkların alımları, ilanları geldikçe kanalımıza yer vermeye çalışmış olacağız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olarak tüm bilgilerden, süreçlerden, yapacağımız sözlü çalışmalardan, e, mülakatlardan, önemli süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Peki Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın alımı ne zaman sonuçlanmış olacak? Kura çekimi ne zaman yapılmış olacak? Bunun bilgisini başta aktarmak istiyorum sizlere. Kura çekimi on beş Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba günü yapılmış olacaktır. Peki nerede yapılacak sorusu? Arkadaşlar kura çekiminin yeri daha sonra bakanlığımızın internet sitesinde yayınlanmış olacak. Yani şu an henüz belli değil. Belli olduğu takdirde sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Merak etmeyin arkadaşlarım. Şimdi şu sorular da gelecek. Peki biz yeri belli olduğu zaman bunu nereden takip edeceğiz? Bunu nereden yayınlamış olacaklar gibi sorular da gelecek. Arkadaşlar Gençlik ve Spor Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nün duyuru kısmından ulaşmış olabileceksiniz. Bunun dışında zaten geldiği takdirde ben bunun bilgisini size aktarmış olacağım. Merak etmeyin arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en güzel noktaya gelmiş olursunuz diye umut ediyorum. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün duyurusu ise farklı bir tarihte olacak. Farklı yeri, farklı zamanı olduğu için de farklı videoda ele almak istedim. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün başvurusunu yapmakta sıkıntı yaşayan dostlarımız için şunu söyleyebilirim. Siz hangi ile başvuracaksanız onu seçin zaten. Son bir hafta başvurusunu seçin. Meslek koduna, meslek adına bir şey yazmanıza gerek yok. Hangi kurum dediği en sonki kısım ise D S İ yazmanız yeterli olacaktır. E, kamuyu seçmiş olacaksınız. Ayrıca daimi olarak seçeceksiniz. Ara butonuna tıkladığınız takdirde bütün ilanlar alt kısımda çıkmış olacaktır. Ben bunu denemiştim. Farklı videoda da çekmiştim zaten. Sizler bu şekilde yaptığınız takdirde bütün ilanlar alt kısımda çıkmış olacaktır. Son gününüzü değerlendirmiş olun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. İnşallah on beş Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba günü kurada isimlerinizin çıkmasıyla beraber bana geri dönüş yapmış olursunuz. Hakkınızda hayırlısı olur inşallah sevgili dostlarım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgiden, süreçten, atamadan haberdar kalmayı unutmayın. Videonun devamında atanmış olan dostlarımı sizlere göstermiş olacağım. İnşallah size de bir gün videonun sonunda atanmış bir şekilde kendi yorumunuzu, kendi mesajınızı okumanız ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlarım.